Ya ses geliyor. Akşam merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Subway Surf'un birinci bölümünü çekeceğim. Aslında ben bunu çok kez oynadım. Ama videoda bir daha oynamak istiyorum. Videoda kaç kere oynadım bilmiyorum. Belki hiç oynamışımdır. Belki bir iki kere oynamışımdır. Bu arada bence oyunun bize öğrettiği şeyler yanlış. Bazenleri ama. Harikayım tabi. Sen beni bilmiyor musun? Hoppa. Rekorum kaça kadar gider? Bence bir rekorum 10.000'e kadar gider ya. 10.000 10.000. Ya şu ses... Neyse matkap çalışıyor. Ay. Allah'tan kaykayım varmış. Bu arada ses rahatsız ediyorsa özür dilerim. Az kalsın ölüyorum. Hop şöyle. Evet. Zıpladık halen. Ya matkap sesi çok. Evet. Evet arkadaşlar. Ay geldik. Ama çok da yapamayabilirim ya. Bayağıdır oynamıyorum çünkü oyunu. Bilmiyorum ne kadar puan yaparım. Ben biraz çok söyledim sanki. Bence bir 5000 yaparım. 5000'e kadar böyle giderim bence. Bu arada fark ettiyseniz gitgide hızlanıyorum. Yani Subway Surf'te sanırım gitgide hızlanıyor. Oha. Ay. Aa, öldük. 3500 yaptım. Ama bence gene iyi.
Bence yine iyi. Ne geldi? Bundan geldi. <laughs> Ne bu? Bu ne? Anlamadım ne ala. Bakalım. Neymiş bu? Neyse para vermiş. Zıpla. Bu arada benim olmaz dediğim short videosu da oldu. Çok şaşırdım. Ben olmayacağını zannediyordum. Sadece bir kerelik olacağını zannediyordum. O da oldu. Orada gidiyor gördün mü? Ya keşke üste gitseydim. Ağır varmış. Bu arada arkadaşlar benim o en çok izlenen videom short videom 1100 görüntüleme olmuş. Herkese teşekkürler. Hatta geçmiş. Hatta 3 tane yani 9-8 aboneydik sanırım. 12 aboneye çıkmışız. Bunun için de herkese teşekkürler. Yani bu yola <laughs> ne alaka? Bu yola birlikte geldik. Bu arada konuşurken bayağı iyi puan yapmışım. Bu yola sizinle geldik böyle. İlk başladığım zamanlar çok düşük alıyordum. Ben artık bu YouTube işini çözdüm. Hem biraz şans gerekiyor. Şansın varsa biraz fazla geliyor. Yani biraz fazla görüntüleme alıyorsun. Şansın yoksa az alıyorsun ama içeriği yine de bazen değişebiliyor. Biraz içerik biraz şans istiyor yani. Bence. Uy. Çarpıyorum bu. Uy. Uy. Bence bu sefer iyi puan yapacağım eminim. Ya gene matkap çalışıyor. Evet arkadaşlar geldim. Ya, gene çalışıyor. İnşallah matkap size gelmiyordur. Ya konuş. Videoyu durdurayım derken öldüm. Evet başladım tekrardan. Bakalım bu sefer olacak mı? Bence bu sefer 5000 ya da 4500 olur ya. Bence olur. Jet aldık. O bayağı şurada bayağı bir para geliyor.
Bu arada arkadaşlar daha para kazanmam açık değil. Zaten para kazanmam açık olması için bayağı yıl, yani yıllarca değil de 2-3 ay sonra açılır. Ama eğer şey olmam gerek yani. Belki hiç açılmaz. Çünkü bence iki kereliğine o kadar izlendi. Hem o short videosu ya, bence daha çok izlenince short videolarından kazanılıyor. Ya bence benim para kazanmam çok sonra olacak. Ama para kazanmak için açmadım. Sadece görüntüleme almak ve sizi eğlendirmek için açtım. Ses çok kısık. <laughs> Ah şey oğlum. Neyse. <laughs> Unuttum. Ne oldu? Bu arada arkadaşlar günün sorusunu sorayım mı? YouTuber olmak mı daha güzel, TikToker olmak mı? Yorumlara yazın, günün sorusu bu. Evet. Çok günün sorusu sormuyordum. Bugünlük sordum. Belki daha sonraları da sorarım. Bu arada dün karne günüydü. Karnesi iyi olanlar videoyu beğensin. Kötü olanlar da beğenmesin. Bu onun hareketi gördünüz mü? Aa, tam da düşündüğüm gibi oldu ha. Baksana. 5000 puana neredeyse ulaştık. Bakalım bu sefer 10.000 puan yapacağız. Kaç puan yapacağız? Çalıya çarpmayayım diye kendim şey yaptım. Puan kaç? Neyse. 6702. Tamam. İyi. Belli atın sonradan belki kapatırız, belki kapatmayız. Arkadaşlar matlap ses kesildi anladım. Tamam. Ay, düşüyordum. Arkadaşlar abone sayım arttı. Biliyorsunuz söyledim. 4 abone artmışım. 5 abone sanırım, bilmiyorum. 5 abone demişti. Son anda. Aa, ayakkabıyla şey. Ay.
O üstünden geçtim. Bence hasar almamalıydık. Ya çarpmadı değil mi? <laughs> Baga sokmadım değil mi? Tam çarpacak gibi oldum ama çarpmadım. Ben hiç çarpar mıyım? Bak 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 oraya şey. Hadi tren bana çarptım dermişim. Uhuy. Harekete bak. Hareketi geç, hareketi geç. Hop hop buradan da hop şuradan şuraya, şuradan şuraya. Nereye? Evet. Böyle şöyle. Aha, böyle. Bence bu sefer 10.000 puana kadar gideceğiz. Bence. Bence o kadar gideceğiz. Zaten orada görünüyor. Ay. Sanırım tuttuğum gibi olacak. Halen devam ediyoruz çünkü. Çok hızlandık. Gitgide nefesim tükendiği için yavaşlamamız gerek ama tam tersi. Oha! Tam tuttuğum gibi oldu. Hatta geçtik. Ben ne kadar ilerledim? Ha. Kaç? 16.000. Merhaba, merhaba arkadaşlar, ne alaka? Merhaba arkadaşlar. Neyse. Arkadaşlar bay bay. Yaz tatili zaten. Görüşürüz. Bence bu video o kadar tutmaz çünkü short videoları bence o kadar tuttu. Like atmayı, kanala abone olup bildirim zillerini açmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.